Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Baymak brotje cihazımız sıcak su açılıyor, yalnız hiçbir şekilde sıcak suyumuzu görmüyor. O arızamızdan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ekranda sıcak su şu an açık ama muslukta herhangi bir oynama yok. Gidip gelmiyor yani ağız kısmında. Bunun için arkadaşlar kombinin şurada gördüğünüz sensörü, okuyucu sensörü bozulmuş. Ondan dolayı sıcak su akmıyor. Sıcak su yaktığınız halde hiçbir şekilde kombi sıcak suyu görmüyorsa sensör bozulmuştur. Yenisi şurada arkadaşlar. Bu sensörü değiştiğimizde sıcak suyumuz akacaktır. Hemen onu değişelim. Sökümü basit oluyor arkadaşlar. Bu şekil bu kısmı kombinin türbinine giriyor. Şurada gördüğünüz türbini zaten şu şekil çıkıyor. Soketi şurada arkadaşlar. Zaten taktığım anda gördünüz arkadaşlar. Kırmızı ışığı yanmaya başladı. Yani bu suyu gördüğünü karta bildiriyor. Sıcak suyumuza bakalım hemen. Gördüğünüz gibi musluk ağzında oynama başladı. Yani suyun aktığını gösteren ibare çıkmaya başladı. Bu şekil arkadaşlar, dediğim gibi sıcak suyunuz gelmiyorsa ilk başta bu kısma bakın. Bozulduysa bu parçamızda sıkıntı vardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız.